Hey, bak şurada yükseltiyor da seni.
Ha, gördün değil mi?
Kaldırıyor, indiriyor, kaldır. Ben dedim bu nasıl planlama yapsa da planlama orada sen bitti, şey yaptın, bitti.
Bitti, orada sıçtım ya, evet.
<laughs> Orada yapacağın en güzel hareket neydi? Ben şöyle dönüp böyle inmekti.
Ben aynen.
Rüzgar yok, istediğin şekilde in. Ben onu düşürürsün dedim, onu da şey yapmadın.
Ya onu da yapayım dedim de şurada da gene şu ufak bir oynaşım olunca ya dedim hiç karıştırma, hiç gerek yok yani.
Zorlamayayım dedim. Çünkü hava stabil, şapırt diye kapanır. Bu hedefe yetişmez abi.
Ya.
Hayatta yetişmez. Bak bak hafif kaldırıyor bak, görüyor musun? Bak. Bak. Fena değil. Ama erken inecek. İndi indi. Yok yok, hedefi bulmaz.
Bulmaz değil mi?
Bana da öyle geliyor.
Gelecek gibi geldi bana ama.
Dur yok, gelmez. 10 metre önüne bırakır. Bak indirdi. İndirdi baksana dedim ya. Ah, ana. Geliyor lan. Palya yap.
Gördün değil mi? Kaç kere koydu şurada.
Merhaba Televole.